Ben bin dokuz yüz yirmi yedi doğumluyum. İstanbul Dikilitaş'ta doğdum. Burada büyüdüm. otuz dördüncü ilkokuldu. Üçe kadar orada okuduk. Ondan sonra dört beşi Yıldız'a gönderdiler. Sapancı Okulu'nun olduğu yerde Yıldız ellinci İlkokulu vardı. Orada okuduk. Velhasıl üstün bir zekaya sahiptim. Birinci sınıftayken inanır mısınız? Beşinci sınıfın tahtasına götürürlerdi beni. Ödevleri yapamayanların ödevlerini yaptırırlardı bana tahtada. İstanbul'da bir numaraydım. Beşiktaş Ortaokulu vardı. Üçüncü sınıftan okulu terk ettim. Hayret ettiler okullar, nasıl olur bu diye. Beşiktaş'ta şey yapardık, odun iskeleri, kömür iskelerinde kömür odun taşırdık. Ekmek parası kazanırdık o yaşta. Annelerimiz bahçelere giderdi. Burası Arnavut bahçeleriydi, sebze bahçeleriydi. otuz kuruş yevmiyle çalışırlardı. Babamız on beş günde bir, ayda bir, bir iş düşecek de bir apartman yapacak da harç yapacak, şey yapacak. seksen kuruş, yüz kuruş yevmiye. Fakir bir ailenin çocuğu olduk yani. Fakat yine de her şey ucuzdu, iyiydi, güzeldi. Yani bir buçuk lirayla çarşıya gittiği zaman getirdiği malzemeler bizi bir hafta idare ederdi. Haliç Tersanesi'ne girdim. Orada gemi sanayinde kaportacı olduk. Askerlik çağımız geldi bin dokuz yüz kırk altıda. Askere giderken efendime söyleyeyim bir kız sevdim. Annesinden gittik, istedik, şey yaptık, verdiler. Üç sene askerlik yaptım. Üç sene beni beklediler. Ben askere geldikten sonra evlendik. İlk çocuğum bin dokuz yüz elli birde oldu, kız çocuğu. Üç oğlum, bir kızım vardı. Halihazırda bir oğlum, bir kızım var. İki oğlum kanserden vefat etti. Yedi tane bunlardan torunum oldu. Torunlarım bir tanesinin sigara içtiğini bilmem. Halleri barkları hepsi iyi. Hepsi, hepsi akıllı çıktı. Bugün de karşılığını veriyorlar bana. Kral gibi yaşatıyorlar. Allah bin kere razı olsun. Beşiktaş'tan komşudan komşuya çorba giderdi, yakacak giderdi. Herkes biri birini beslerdi. Komşu komşuyu beslerdi. O büyüklerimiz anlattıkları şeyleri gider dinlerdik, doyum olmazdı. Üç tane dere vardı. Şırıl şırıl su akardı, göller vardı. Şıpır şıpır göllerde yüzerdik. Fakat on beş gün, bir ay kar yağardı İstanbul'a. Durmadan iki metre olurdu. Futbol Dikilitaş'ta başladı şey olarak, mahalle maçları. Yeşil Çimen diye bir mahalle takımı kurduk. elli üç senesinde de Dikilitaş Spor Kulübü kuruldu. Spor kulübü de çok şey verdik mahallemizden, sporcu verdik. Beşiktaş Çarşısı İstanbul'un en büyük çarşısıydı. Muhit olarak, semt olarak, ilçe olarak Muhakkak ki İstanbul'un göz bebeği. Beşiktaş'ta doğan, yetişen insan da daima yüksek tahsilli falan yetişiyor. O zamanın gayrimüslimleri İstanbul'un en güzel insanlarıydı. Ne sanat varsa Türkiye'de berberlikten tutun, tamircilikten tutun, inşaatçılıktan tutun, hepsi onların elindeydi. Hepsi düzgün insanlardı. Hemen hemen her bahçenin kuyusu vardı. Taksim suyu vardı, Hamidiye suyu vardı. Dereler, şeyler şakır şakır çalışıyor şey olarak. Su sıkıntısı yoktu hiç. Buradan Beşiktaş'ın ortasına kadar Arnavut bahçeleri vardı. İstanbul'un sebzeleri her tarafı meşhur. Langa'nın hıyarı, Yedikule'nin marulu, Beykoz'un Ayşe'si, Kemer'in patlıcanı. Bir tane salatalığın şöyle eğri görmezdin. Bir tane patlıcanı eğri görmezdin. Hepsi düzgün, hepsi güzel, lezzetli. Hayat fışkırıyordu yani sebze, meyve. Geçemezdin börtlenlerden, yollardan geçemezdin. Ey kurban oldum vallahi. Tadından geçilmezdi o yemeklerin. O kadar lezzetli yemekler. Aç insan yoktu o devirde. Fakirdik ama aç yoktu. Cumartesi pazarı kurulur. Bütün sokaklar şey yapar. Fakat her köylü kendi malını kendi satardı. Aracı falan yoktu. Annemiz iki torba, üç torbayla gelirdi eve. Sırtlarında getirirlerdi. Haftaya kadar seni beslerdi o getirdiği şeyler. Çok zengin bir pazarı vardı yani Beşiktaş'ın. Beşiktaş iskelesi İstanbul'a nerede ne gelirse Beşiktaş'a çıkardı, oradan İstanbul'a dağılırdı. Yani Beşiktaş İstanbul'un limanı gibiydi. Vallahi en çok özlediğim şey bugünkü şartlara göre yani. Arkadaşlık. Arkadaşlık başkaydı böyle komple arkadaştı yani mahallenin şeyleri komple arkadaşlar. Şimdi bakıyorum bir tanesi bir tanesi kalmadı mübarek. Arkadaşlık çok güzeldi. Çocukluk arkadaşlıkları yani çok güzeldi.